Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, Farm Life'da maalesef kuşlarımız kalmadı arkadaşlar. Çok az güvercinimiz var. Şurada bir tane kümeste kalmış bir güvercin var. Gözünde biraz sulanma olmuş arkadaşlar. Bu da güvercinlerin yerde olduğunu alıyor. Yani güvercinlerin kümesimizde tünekleri olmadığı için hani yerde tutuyorduk kuşları hediye edeceğimizden dolayı biliyorsunuz. Birbirlerine kanat vurmadan dolayı gözlerinde yaşarma oldu. Onun tedavisi yapılacak. Tedavi videosunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Güvercini uçuracaktım. Kalktı maalesef. Güvercin uçumuyla başlayacaktım arkadaşlar anlatmaya. Maalesef öyle bir sıkıntı oldu şimdi. Güvercinlerimiz 3 tane fola yatıyorlar. Zaten 7 tane Trabzon gugulumuz var. 3 takım içerisinde bir tane erkeğimiz eksik. 2 erkek bir dişi daha gelecek. Hatta 2 erkek bir dişi daha değil. 2 erkek bir dişi bir takım daha ekstradan kuş ekleyeceğiz oraya. Tam olarak 6 takım Trabzon gugullusu yapacağız. Altlarında 6 tane yumurta var şu an toplamda. Yakında 6 tane daha yavrumuz piyasaya çıkacak. Evet, salmadan kuşları nasıl çıkardığımı merak ediyordunuz. Arkadaşlar burayı açıyorum ben kuşları. Böyle parça parça. Günde 1 saat 2 saat zaman ayırıyorum. 2 saat ayırdıklarım genelde en sonuncular oluyor. En son çıkardıklarım oluyor. Şimdi burada yavruya yatanlar var. Yavruya yatanları rahatsız etmiyoruz. Metrajlı kuşların yerlerini değiştirdim. Hem kavgayı anlatacağım hem de neden böyle bir şey yaptığımı anlatacağım arkadaşlar. Siz eşleşin rahat rahat, sıkıntı yok. Genellikle altında yavrusu yumurtası olmayan kuşları daha çok çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar, burada kuşlarımız kavga ediyorlar. Bakın. Burada kavga var. Şimdi ben konuştuğum için kavgayı kesiyorlar ama izleyelim biraz. Kavga etmesinin sebebi. Bakın burada eşleri değiştik. Bunu buraya aldık. Bunu buraya aldık. Bakın üstüne yürüyor. Eşleşmek istiyor kuşla. Arkadaşlar biraz önce kuş dişi bizim Meteor'a kanat vuruyordu. Yani kavga ediyordular. Bunun sebebi kuş daha yeni. Hani ona alışmamış. Alışacağı için arkadaşlar kavga edecek. Yani bu kavga olur. Kavga normaldir. Güvercin kümesine güvercin koyarsınız, birbirlerini döverler. Yer kavgası vardır. Yer kavgası yaparlar. Az önce iki salmada da kavga var. Zaten alttan çekim yaptığımda gördünüz. İki salmada da kavgamız vardı. Ben şimdi konuştuğum için kuşlar biraz böyle sakinleştiler. Meteor bana alışkın olduğundan dolayı, hani beni tanıdığından dolayı yabancılık çekmiyor. Hala dişiye kur yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Buna tabii bize daha alışmamış kuşlar. Alışsalar bunlar da kur yapmaya başlarlar. Şimdi gelelim asıl esas meselemize. Kuşların yerlerini neden değiştirdim? Arkadaşlar bakın burada daha önce aldığımız dişi, şu önde duran daha önce aldığımız dişi 100 artı metrelik, 100 metre artılık bir dişi. Onun yanındaki erkek yine 100 artı metrelik bir erkek arkadaşlar. Onları birbirine uygun gördüm oyunlarından dolayı. Daha sonraki dönemlerde rengine gideceğiz. Renklerini değiştireceğiz. Renk Ayar yapacağız kuşlar ama şu an bizim istediğimiz kuşların oyunu. Şimdi konuyu daha detaylı anlatacağım ben. Kapatmayın videoyu. Daha detaylı anlatacağım. Çünkü piyasada yanlış bilinen bazı bilgiler var. Onları düzelteceğiz. Mantıklı açıklamalar yapacağım sizlere. Sizler de bu konuyu mantıklı olarak düşünüp kendi kafanızda çözümleyeceksiniz. Buradaki kuşlarımız da yine yüksek metrajlı kuşlar. Ama 100 artı metrelik değil arkadaşlar. Belki 100 metreye kadar şu kuşumuz 100 metreye kadar çıkabilir. Bilemiyorum. Bakın nasıl kavga ediyor. Nasıl vuruyor ona bak. Onu eş seçecek çünkü arkadaşlar. Bu kavga ne kadar sürer? 2 gün 3 gün sürer arkadaşlar. Ama biz bunları sürekli ayırıp tekrar bir araya koyarsak bu kavga bitmez. Onu size söyleyeyim. Kuşları birbirine bırakın. Onlar zaten birbirlerini öldürmezler. Dişiniz sağlıklıysa birbirlerini öldürmezler arkadaşlar. Sakın korkmayın. İlk önce sağlıkları yerinde olacak. Daha sonrasında da kuşları eşe atacağız. Şimdi piyasada dolaşan bazı bilgiler var. Hani kulağımıza geliyor, duyuyoruz. Çok fazla da müdahale etmek istemiyorum. Ama videoda anlatırsak daha detaylı anlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi bu uzun uçan kuşlar, mesela metrajı yüksek olan güvercinler. Bunlar da eşleme şu şekilde yapılıyor piyasada. İşte mesela 5 metre giden güvercinle 30 metre giden güvercin birbirine vuruluyor. Yok işte 5 ile 30'u çarpacağız. Yani öyle bir şey yok. Onu size söyleyeyim. Onun haricinde farklı şeyler de var. Uzun uçan kuşla kısa uçan güvercini birbirine vurduğunuzda uzun güvercin çıkar. Uzun uçumlu güvercin çıkan gibi şeyler var. Arkadaşlar oyunlu güvercin maalesef hani eşlemede eşlerini düzgün seçemediğimizden dolayı her seferinde farklı farklı güvercinlerin bu güvercin güzel bunu vur, bu güvercin güzel bunu vur dediğimiz için her birinin uçum özelliği farklı olduğundan dolayı damarından bir tane çıkıyor işte arkadaşlar. Yani mesela güvercinin dedesi 100 metre eşleşmiş bir tane oyunsuz bir güvercinle yavru çıkmış 80 metre uçmuş. Ondan bir yavru gelmiş 120 metre uçmuş. Birisi dedeye benzemiş, biri halaya benzemiş, birisi yakın bir akrabasına veya uzak bir damardan gelen bir akrabasına damar olarak çekmiş. Oyunu benzemiş ama altından gelen yavrular her seferinde farklı geliyor. Bunun sebebi bu işte arkadaşlar. Yani altından yavrunun farklı gelmesi, her yavrunun farklı uçması, her çıkan yavrunun aynı olmaması güvercinlerin eşlemesinde yapmış olduğumuz hatalardan kaynaklı. Uzun uçan kuşla kısa uçan kuşu birbirine vurduğunuzda şansa ne çıkarsa çıkar. Ama o yavruyu da erişkinliğe geldiğinde eşleştirdiğimizde altından da çıkacak olan yavrunun ne olduğu belli olmaz. Ama biz bunu düzeltebiliriz arkadaşlar. Düzelebilecek bir durumdur. Şimdi biz iki tane 100 metre üstü oynayan güvercini aynı salmayı aldık ve bunlardan yavru alacağız. Bunlardan çıkacak olan yavrular 100 metre oynamayabilir sevgili dostlarım. 100 metre oynamayabilir ama bu kuşların damarındaki <clears throat> bu özellik mutlaka bu yavrularda vardır. Onu ya gösterir ya göstermez.
Gösterebilir uçumunda, yavrusuna da o özelliği katabilir veya o uçumu hiç göstermez. Yabani bir güvercin gibi davranır, takla dahi atmaz ama eşleştiği zaman bu kuştan 100 metrelik yavru çıkabilir. Bunu çok eski bir videoda yine anlatmıştım. Güvercin kümesinizde milyonluk güvercin olabilir diye arkadaşlar. Biz burada mesela bu kuşları eşledik ki bu dünya genelinde yapılıyor. Güvercinleri eşledik. Altlarından yavru çıktı ve bu güvercin hoşumuza gitmedi arkadaşlar. Bir tek takla bile atmadı. 8 ay boyunca uçurduk. Baktık ki kuşta hiçbir numara yok. O kuşu aldık. Birine hediye ettik. Genç birine verdik. Mesela güvercin takla atmıyor, hoşumuza gitmedi diye yavruyu verdik. Bu kümeste bu güvercin eşleşip yavru yaptığında arkadaşlar bu kuşun damarını o yumurtaya aktarabiliyor. Yani bu kadar basit. Bunu nasıl düzelteceğiz? Tabii ki uçumları birbirine benzeyen aynı güvercinleri birbirinden vurursak arkadaşlar, birbirleriyle eş yaparsak bunlardan gelecek olan yavrular gene bunun gibi mesela 100 artı metrelik kuş, işte buraya da koyduğunuz 100 artı metrelik kuş birbirleriyle kan bağı olmayacak kesinlikle. Kan bağı olmaması gerekiyor zaten. Buraya da aynı şekilde, buraya da aynı şekilde böyle 10 takım kuş yaptınız. 100 artı metrelik güvercin. Bu büyük bir yatırım arkadaşlar. Gerçekten büyük bir yatırım. Ama bunu yaptınız. Bunlardan her birinden yavru aldınız. Bu yavruların ayaklarına numaralarını koydunuz. İşte 1 numaralı salmadan çıkan yavrunun ayağında 1 numara, 2 numaradan çıkanın ayağına 2 numara vurdunuz. Daha sonrasında bu kuşları uçurdunuz ve bu kuşları eşlemeye geldiğinde, yani kuşları uçurdunuz, özelliklerini gördünüz, havada uçumlarını gördünüz. 100 artı metre yakaladığınızda kuşlarda bu kuşları işte bir numaralı salmada çıkan yavrularda 100 metreye yakaladık. 6 numara salmadan çıkan yavrularda da 100 metreye yakaladık. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? 1 numaradan çıkan yavrularla 6 numaradan çıkan yavruları birbirine eşlersek bu 100 metrelik damarı oturtturmaya başlarız. Veya bu 20 metre olabilir veya bu 5 metre olabilir. Ben 100 metre mesela diyorum arkadaşlar. Yani burada hani 100 metrelik kuş başlık attık diye oradan örnek veriyorum. Ya da bu güvercin farklı bir oyuna sahip olabilir. Yine aynı oyunları birbirine benzer şekilde yavruları vurursanız arkadaşlar kesinlikle kan bağı olmayacak şekilde. Çünkü bu bir genetik haritadır. Bu genetik haritada mesela bir güvercinin genetik bir haritası vardır arkadaşlar. Üzerindeki kanat noktalarına kadar genetikte bu kodlanmıştır. Yani şu üzerindeki noktalar kafadan sağma üzerine gelmiyor. Onlar tamamen genetiğinde bulunan pigmentler, o renkler mesela boynundaki renkler, gözünün çerçevesi, gözünün büyüklüğü, gagası, gagasındaki beyazlık, paçasındaki yapı, paçasındaki yani ayak bacakta bulunan tüylerin sayısı bile genetik kodda sıralıdır arkadaşlar. Yani bu güvercinin genetik kodunda bu sıralıdır. Bu güvercin de genetik kodunda sıralıdır. Bununki daha farklıdır buna göre. Buradakiler de birbirinden daha da farklıdır arkadaşlar. Ama yavru aldıkça bu yavrular birbirine genetik kod olarak çok fazla benzerler. Yani %90 üzerinde benzerler. Bundan dolayı zaten yavruları birbiriyle vurmuyoruz. Mesela hani derler işte 3. ağız yavru anneyle vurulur. Ya da 6. yavru işte alındığı zaman babayla arkadaşlar. İki kuştan gelen yavru ne gelirse gelsin aynı anne babadan geldiğinden dolayı genetik kodunda değişiklik olmaz.
Ha vurduk bir şey olmadı. Arkadaşlar o kuşta genetik kırılmalar meydana geliyor. Uçumuna yansıyor. Güvercinin daha sonrasında daha farklı kronik sıkıntılar yaşamasına neden oluyor. Yumurtadan çıktığında kuşlar kısır olarak çıkabiliyorlar. Yavru yapamayabiliyorlar. Yapmış oldukları yavrularda renk kırımı ya da boyunda sıkıntı ya da uçumunda problem yaşanabiliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl oturtacağız? Anlattığım gibi birbirine oyun olarak benzeyen kuşları birbirine vurursanız ve bundan hiç vazgeçmezseniz, yıllarca bunu tekrarlarsanız bir takım güvercin yaparsınız sağlam ve şunu dersiniz. Bu güvercinlerin altından anne ve babanın kopyası geliyor. Bunu dersiniz arkadaşlar. Ama işte o anda şunu hatalı yapıyoruz. İşte mesela o takımı yakaladık. 5 yıl 6 yıl çalıştık ve bir takım güvercinin altından anne baba gibi yavrular gelmeye başladı. O zaman işte şurada yanılıyoruz. Güvercinlerin yavrularını birbirine vuralım. İşte orada yine dönüyorsunuz en başa arkadaşlar. O kuş kırılıyor. Kırıldığından dolayı da bir daha da o kuşu toparlama şansınız maalesef olmuyor sevgili dostlarım. Bu şekilde kaybediyoruz. Neyse, burada durumlar böyle. Şimdi gidelim konurumuzun yavrusuna da bakalım. Bu konuyu anlattım arkadaşlar. Yani bu konuyu merak edip de videoyu açmış olanlar varsa videoyu bu noktada kapatabilirler. Şöyle kuşlarımıza bakalım. Arafımızın altında tek yumurta var, çıkmak üzere. Onun tahmin ediyorum 2 günü var arkadaşlar. 2 gün sonra artık yavrusu çıkmış olacak. Siz ne yaptınız? Sen bir şey yatıyorsun ama boş yatıyorsun büyük ihtimal. Bakayım. Yumurta mı yaptın? Yapmamış. Boş yatıyor arkadaşlar. Yumurtası yok. Bunlar burada emanet duruyorlar. Bunlar da çıkacaklar. Onların yerine gelecek olan kuşlarımız var içeride biliyorsunuz. Bizim süsler nerede? Buradalar. Sizin artık yuvaya girme zamanınız geliyor ha. Onlar girecek. Başka kuşlarımız çıkacak dışarıya. Kral burada eşine kur yapıyor. Eşleşiyorlar. Bakalım onlar da yumurta yapacak büyük ihtimal. Konurumuzun yavruları. Oğlum ne yapıyorsun? Sen mi yattın? Bakalım mı yavrularına? Ha? Bu erkek de hiç yuvaya yaklaşmamızı istemiyor. Hemen kanadı, hemen kılıcı çekti. Şöyle genelde rahatsız etmem ben arkadaşlar. Size göstermek için şey yapıyorum. Yavrular burada. Yavrulara güzel bakıyor. Yavruların 2 günde bir mutlaka kontrollerini yapmalıyız arkadaşlar. Yavruların kontrollerini yapacağız. Yavrular yedirilmiş mi? Bakın kursağını görüyorsunuz yavrunun. Şu anda bu yavrunun kursağı bu şekilde olması gerekiyor zaten. Görmeniz gereken kursak bu. İçerisinde sarımsı bir mama var. Bu anne ve babanın hazırlamış olduğu kursak mayası deniyor arkadaşlar buna. Bu bir güvercin maması. Güvercinleri ilk etapta hızlı büyütmeye yarıyor. Sindirim sistemlerini yormadan çabuk bir şekilde büyümelerini sağlıyor. Şimdi bu güvercinler, bu yavrular 10-12 günlük olduklarında Bizim müdahalelerimiz başlayacak. Bu müdahaleleri sizlere video olarak göstereceğim, çekeceğim. O da yaklaşık olarak 7-8 gün sonra başlamış olur arkadaşlar. 7 gün, belki 7 güne bile kalmayabilir. Bir haftaya kalmayabilir. Daha erken olabilir. Sizlere nasıl bir müdahale yapmamız gerektiğini göstereceğim. Yavrular nasıl daha hızlı gelişir, nasıl daha sağlıklı olur, anne ve babayı nasıl daha rahat ettirebiliriz, onlara bakacağız. Altta yine kuşlarımız var. Bu dişi de çıkacak arkadaşlar. Dişi de gidecek. Siz ne yaptınız? Çıktı mı yavrunuz? Bunların da 1-2 günü var arkadaşlar. Arap'la beraber çıkım yapacaklar. O diğer yumurtayı inat etti, attı yuvadan. Onu en sonunda atınca ben de attım yumurtayı. Çünkü artık yumurtada bir sıkıntı olduğunu fark ettim. Yumurta tutmuş. İçerisinde işte embriyo gelişmiş ama maalesef hareketleri çok yavaş. Yani o yumurta içerisindeki sıkıntıyı bakın bu kuşlar anlıyorlar, fark ediyorlar ve onu yuvadan atıyorlar. Çünkü diğer yumurtaya zarar verebilir arkadaşlar. Hangi güne denk geldi biliyor musunuz? Yani 10. gün ya da 11. gün döl kontrol yaptığımız günlere denk geldi. Kuşlar da aynı günlerde bu yumurtayı yuvadan çıkardı. Yani bizim döl kontrol yapmanız gerektiğini söylediğimiz günlere denk geliyor. Bu şekilde. Dişimiz de fena bir dişi değil. Güzel bir dişi arkadaşlar. Ama oraya yeni bir dişi gelecek. Onları tabi uçuracağız. Bakacağız. Elimizde kalacak mı gidecek mi göreceğiz. Kümesi tamamen üst seviyeye çekeceğiz arkadaşlar. Bunlara bakmıştık. Sizde ne var? Siz muhabbet mi diyorsunuz? Bu dişimizde topallama kaldı arkadaşlar. Maalesef dişimizde topallama kaldı. Hastalığı yok. Hastalıktan kurtardık ama topallaması kalıcı oldu. Yapacak bir şey yok. Vitaminli suya devam. Karışık yeme devam. Kümesimizde durumlar böyle. Burayı da kapatalım. Evet. Siz ne yapıyorsunuz burada? Gidin eşleşin bakayım. Yuvanıza gideceksiniz. Hadi bakayım. Kaldı 10 dakikanız. 10 dakika sonra yuvadasınız. Evet sevgili dostlarım. Genetik bu şekilde anlattığımız gibi. Gene bize katılmayanlar olabilir. Saygı duyarız. Problem yok. Herkes bildiği gibi güvercinlere bakmakta özgür. Biz kendi bilgilerimizi aktarıyoruz. Hani genetikle alakalı bilimsel çalışmaya çalışıyoruz. Bilimsel verilere dayalı sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Bu şekilde kuşları toparlayabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Konumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiysek videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.